Ay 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 çok geç kaldım okula. Hemen gitmem lazım. Öğretmenim geç kaldığım için özür dilerim. Geç yerine çabuk. Selam selam selam. Oh. Evet çocuklar. Fasulye, fasulyenin faydalarına geldik. Dokuzdur öğretmenim, dokuz dokuz. Evladım lafın gelişine söyledim. Evet çocuklar. iki, iki ile ikiyi toplayınca kaç eder? Öğretmenim ben cevaplayabilir miyim? Söyle Elif. Elif. dört eder. Aferin. Peki ya. Bunu silelim çocuklar. Evet. Buradaki soruyu defterinize yazın. Hadi bekliyorum. Ay defterim yok ki ama. Unutmuşum defter. Öğretmenim öğretmenim. Söyle. Öğretmenim defterimi unutmuşum. İyi halt etmişsin. Git şuradan bir defter bul ya da bir kitap bul yaz. Tamam öğretmenim. Şunu alayım. Ya da şunu alayım. Öğretmenim aldım aldım. Şey kanka kalemini alabilir miyim? Al kanka. Teşekkürler. Ee, al kanka. Öğretmenim. Efendim yavrum. Ben yazdım. Bakayım. Aferin. Queen yazmışsın. Geç yerine. Tamam öğretmenim. Of çok bu soru çok zor. Kızım ne sor sorusu çok zor ya. Alt tarafı bir şey yazacağım. Aa zil çaldı. Evet. Öğretmenim zil çaldı, çıkabilir miyiz? Çıkın çocuklar. İrem Su, İrem Su gel hadi. Tamam.
Gel seninle biraz oturup konuşalım. Neyi konuşacağız? Şu var ya derin derin. Hangi derin? Bizim okuldaki derin. Ee, o kıza ben çok gıcık oluyorum ya. Sen. Bir de bana sorsan ben de çok gıcık oluyorum. Gel bir bakalım ne yapıyor. Derin. Efendim. Yok bir şey. Gel kanka. Ay müdürün odasına geldik. Müdür öğretmenim. Söyle yavrum. Şu derin var ya. Kanka sussana. E şey bize kağıt verir misiniz? Tabii yavrum. Çocuklar kağıt kalmamış ki. Ha geldi. Peki ya bu kağıdı ne yapacaksınız? Onu boş verin öğretmenim. Bize küçük şey A vermeseniz olur mu? Dur bir sistemden bakayım. F mi vereyim? Evet öğretmenim. Verin çocuklar şunu. Teşekkür ederiz. Rica ederim. Sen bunu ne yapacaksın ve biz niye müdür o öğretmenin odasına girdik? Kanka ne yapacağımı biliyorum. Git bana İrem. Bana Derin çağır. Tamam kanka. Derin gelir misin? Tamam. Efendim. Seni öğretmene söyleyeceğiz. Niye? Biz dün sınav olduk ya. Evet. F almışsın. Ne? Öğretmenim hakkımı size helal etmiyorum. Ne oldu yavrum? Ben F almışım. Ne? Sen A aldın. Nasıl yani? Kesin o Queen'le o kankası yaptım. Ah! Sizi müdüre şikayet edeceğim.
Öğretmenim, öğretmenim. Az önce Queen ve kankası yani hmm, öğretmenim size bir şey soracağım. Söyle. Az önce F harfi al, şey aldınız, kağıt aldınız, verdiniz onlara değil mi? Evet. Öğretmenim onlardan şikayetçiyim. Queen asla öyle bir şey yapmaz. Ama yaptı. Bana bağıramazsın. Çık odadan. Siz göreceksiniz. Öğretmen dedi zaten Queen yapmaz. Biraz kitap okuyayım bari. Ben sıkılıyorum, ne yapalım? Zil çaldı gel. Zil çaldı, gideyim. <coughs> Evet çocuklar. Şimdi sizinle yazalım. <coughs> Ay boğazıma bir şey takıldı. Affedersiniz. Çocuklar bunu da deft okuyun. Öğretmenim ben okuyabilir miyim? <coughs> Çocuğum şu kahveni versene bana. Ya da sen kızım suluğunu alabilir miyim? Alın öğretmenim. Evet. Ne yazıyor? Ne yazıyor? Matematik sorularından evet. Bir çarpma, iki toplama. Öğretmenim bu ne? Geç çocuğum yerine. Ders bu kadar, bu kadar. Çocuklar. Ders bitmiştir. Kanka biz niye buraya geldik? <sighs> Bilmiyorum. Gel bir bakalım. Tamam. Ne yapıyorsun Emre? İyiyim kızlar, siz? İyiyiz. Dolabına bakabilir miyiz? Bakın.
Bunları giymiyorsundur değil mi? Size ne kızlar, çıkın odamdan. He siz daha mezun olmadınız. Daha buraya gelmeyeceksiniz. Çıkın buradan. Ay çıkın tamam ya. Gıcık oldum Emre'ye. Ay ben de. Ay. Kızlar ödümü kopardınız. İyi oldu. Ay! Ne yapıyorsunuz ya? Hiç. Dolabınıza bakabilir miyiz? Bakın. Uy, iğrenç kıyafetleriniz varmış. Bir boş boş konuşmayın be. Neyse gidelim biz. Bay bay. Bugün bizim eve gidelim mi? Ama annem kızar. Neyse bir şey olmaz, hadi gel gel. Evet geldik. Acaba niye açmıyorlar? Neyse dur açayım. Gel. Aa. Huu. Bebek misin ya? Hadi gel. Ay tamam Queen. Burası bizim mutfağımız. Burası tuvalet. Şöyle perdelerle kapattık. Burada anneşimle babuşum yatıyor. Eh. Diğer taraf zaten bahçe, gel yukarı çıkalım. Evet geldik. Burasını çok yapmadık yeni tanış taşındığımız için. Buraya annem karışmadı. Burası. Buraları da yapmadık gördüğün gibi. Niye yapmadınız? Nerede yatacağız? Bu gece bize mi yatacaksın? İstersen bizim eve gidelim. Sizin evde daha çok yerleşmemişsiniz yani. Şey, bugün ama yerleşeceğiz. Bugün annem baban gelecek mi ki? Bugün annem babam saat beşte gelecek. Bana öyle dediler. Hmm. Hadi o zaman sizin eve gidelim. Tamam.
Evet geldik. Dur açacağım kapıyı. <laughs> Burası da benim evim. Hmm. <coughs> Su var mı? Biz de daha yerleşemedik. Ay anladım. Gel sana odamı göstereyim. Burası havuz. Vay. Burada ben makyaj ediniyor yapıyorum. Kız ediniyorum ne? Burası da benim yatağım. Güzelmiş. Burada oyuncaklar var kardeşlerimin. Sonra burada işte böyle koltuk falan var. Buraya bir şey yapmadık. Burası tuvalet. Burası da balkon. Balkon. Ee, kıyafet almaya gidelim mi? Bence kıyafet almaya gitmeyelim. Bugün senle bir postacıya gidelim. Oradan mayo vesaire şeyler alalım. <coughs> E hepsini tanıdığı için ki sana bedava verirler. Tamam ee yüzme kursuna gidelim. Mantıklı bir şey. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ay çok heyecanlıyım. O zaman hadi çabuk gidip mayo alalım. Tamam tamam mayo alırız. Dikkatlice in merdivenlerden. Karnım ağrıdı ya. Niye? Koşturmaktan. Merhaba. Buranın hali ne? Bilmiyorum. Aa mayolar burada. Ama böyle var. Biraz daha bakalım gel. Bakayım başka ne var? Bu gözlüğü alalım. Bence orada maya vardır. Bence de niye alıyoruz ki? Yoksa da kıyafetle geliriz. Neyse yine bakalım ya. Ay ne kadar inatçısı Queen. Öyleyimdir. Yok işte hadi gidelim. E sen de dur. Al buldum. Neyse hadi gidelim. Tamam.
Çabuk paranızı verin. Ben Queen'im. Çok özür dilerim Queen Hanım. Bir daha olmasın. Tamam. Ay burası çocuk havuzu. Ne yapıyorsun? İşte. Queen Hanım, burada mayolar var. Hmm. Ben sana dedim boya var dedim. Doğru söyledim. Neyse. Hadi ben nasıl bir maya alsam ki? Kanka şunu alalım gidelim hadi. Bir tane de şunu. Ay havuza düştüm, elbisem şimdi şey oldu. Neyse hadi gel. Ay düşecektik. Burada çocuklar için var hep. Allah Allah. İyi eğlenceler. Ay düşüyordum. Gel soyunma odasına gidelim. Tamam. Önce hangilerine gireceğiz? İlk ben hepsini deneyeyim. Niye burada giydin? Deli misin sen? Çok affedersiniz ya. Ay bu ne? Ya sabır. İyi. Kanka cevap versene. Bu güzel oldu. Kapıyı niye kapatmadın? Neyse. Gözlüğünü tak hadi. Ah sabır. Ya sabır ya Rabbim. Gel hadi gel. Her yeri dağıttın. Kanka şuraya koyun, kimse almaz. Tamam. Wow. Ben atlayacağım. Çık lan çık. Şaka yaptım canım, gel gel.
Atla. Ben de sıra. Kanka gel buraya, kanka gel. Ne oluyor? Yüzük buldum. O benim yüzümden ver. Başlatmayayım senin yüzüne ben, Allah Allah. Hadi. Huu. Kanka şuna gireceğim ben. Kaynar. Uy. Çok güzel. Kanka ben gözümü değiştireceğim. Bu daha iyi ya. Hmm. Oh ne bu ne? Ben biraz uzanayım. Kanka bence yeter daha. Videomuzu beğendiysen abone ol, beğen, yorum yap. Bir beş yüz abone olalım. Değil mi kanka? Aynen öyle.